Amatör Ruh Profesyonel Destek beIN Squad'a hoş geldiniz. Tunç Kayacı ile birlikte sizlerin karşısına geçtik ve Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam edeceğiz. Türkiye'nin dört bir yanındaki amatör takımları, projemizde var olan takımları sizlere tanıtmaya devam edeceğiz. Yine bu hafta sizlerle buluştuk. Özge Çiçek Atsız bize işaret dilinde eşlik ediyor ve bununla birlikte yine o Türkiye'nin dört bir yanını gezen ekibimiz var. Emir İşlek, Erdem Şen, e, Buğra Yaman, bu isimler Türkiye'nin dört bir yanını da gezmeye, takımları sizlerin karşısına getirmeye devam ediyor. Ama biz Tunç Kayacı ile birlikte yine amatöre destek vermeye devam ediyor olacağız. Tüm bölümlerimizde Tunç abi.
Gerçekten söylediğin gibi Kasım ayında başladık arkadaşlarımız. Ee, biz de onlarla birlikte belki stüdyodayız ama hakikaten çok nefis görüntülerle e, yaptığımız işin hakikaten böyle karşılığı olarak e, çok büyük bir emekler var. E, amatör spora olan bir destek zaten programın ama, asıl amacımız buydu. E, ve bugün de dediğimiz gibi önce Malatya yanılmıyorsam değil mi? Urfa, Malatya ve Avanos, Kapadokya var.
Biraz sıralar farklı ama sonuçta gezimiz aynı olacak.
Sıralar mı? Ama şeyimiz aynı, evet.
Coğrafya bu.
Hangi sıralamayı karıştırmayayım ben yine de sana bırakayım.
Peki o zaman şimdi Orta Anadolu'nun kalbine gidiyoruz ve Kapadokya'ya götürüyoruz sizleri. Kapadokya'da Avanosspor'u tanıyoruz.
Ağrı Doğu Bayazıt'tan Edirne Subaşı Köyü'ne, Tokat Zile'den Antalya Alanya'ya, İzmir'den Van'a, Türkiye'nin dört bir yanında amatör kulüplerin yanında olan beIN Squad ekibinin şimdiki durağı Nevşehir Kapadokya Avanosspor. Kapadokya Avanosspor bin dokuz yüz elli beş yılında kuruldu. Köklü bir maziye sahip olan kulüp Nevşehir birinci Amatör Ligi'nde mücadele ediyor.
Değerli Avanoslular, kıymetli futbol severler, Nevşehir birinci Amatör Ligi iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunda Kapadokya Avanos Spor Kulübü olarak dünyanın en büyük yayıncı kuruluşu olan ve ülkemizde de yirmi üç yıldır sportif faaliyetlerini yayıncı kuruluş olarak sergileyen beIN Sports'la maçlarımıza çıkacağız.
iki bin dört yılından beri Kapadokya Avanosspor'da lisanslı futbolcu olan Halil İbrahim Çayıroğlu, geçtiğimiz Haziran ayında kulübün başkanı olarak seçildi.
Sizlerin desteğine her zaman ihtiyacımız var. Sizlerle birlikte çok daha güçlüyüz.
Kapadokya'da hem başkanlık hem de futbolculuk yapan Çayıroğlu, iki işi bir arada götürmenin avantajlarından ve dezavantajlarından bahsetti. Halil İbrahim Çayıroğlu ayrıca beIN SQUAD projesi amatör bir kulüp olarak olaya profesyonel bakmamıza vesile oldu ifadelerini kullandı.
Aslında hem futbolcu hem başkan olmak ciddi bir zamana ihtiyaç duymamı sağlıyor. Bu işe ciddi bir vakit ayırmama neden oluyor. Çünkü hem yönetim işleri hem antrenmanlar hem de maçlar olduğundan dolayı tabii ki onların içerisinde bir mücadeleye girişmek kolay değil. Onlarla birlikte aynı anda yeşil sahaların içerisindeyim. Onların duygu ve düşüncelerini biliyorum, görüyorum, yaşıyorum. Ve bu nedenden dolayı da yönetim kademesinde aldığımız kararlarda onlarla birlikte empati yaptığımızdan, onların içinde olduğumdan ötürü de güzel kararlar alıp onlara daha iyi etki sağlayabiliyoruz. Bence bu işin dezavantajı tabii ki zamanı fazlasıyla etkiliyor ama avantajlarından birisi de çok güzel şekilde onlarla iç içe olmak, o duyguyu yaşamak hem kulüp başkanı olarak bana hem yöneticilerimize hem de futbolcularımıza ciddi manada bir özgüven sağladı. Ayrıca da şöyle bir etkisi daha oldu. Özellikle biz beIN Sports logolu formaları üzerimize giydikten sonra yani daha fazla bir çaba içerisine girmeyi hevesinde olduk. Yani ne bileyim işte futbolcu forması dışında eşortman sponsoru bulduk, mont yaptırdık. Arkadaşlarımızın ekipman ve teçhizat ihtiyaçlarını tamamıyla sağladık. Bize aslında amatör bir kulüp içerisinde profesyonel bir bakış açısı sağlamamıza vesile oldu. Ciddi manada hem yönetim olarak hem futbolcularımız olarak sanki bir profesyonel kulübüzmüşüz gibi bir hava yarattı. Bu manada ciddi bir katkısı olduğunu söyleyebilirim. En önemli hedefimiz kardeşlerimizle birlikte, futbolcu arkadaşlarımızla birlikte yani sosyalleşmek, burada güzel bir ortam oluşturmak, onları futbolun içerisinde, sporun içerisinde yer alan bireyler olarak yetiştirerek sosyalleşip topluma adapte olmalarını sağlamayı hedefliyoruz. Aynı zamanda tabii ki başarılar elde etme hedefimiz var. Ancak çok ciddi manada büyük hedefler tutarak o hedefleri başaramayıp da mutsuz olmaktansa kademe kademe ilerlemeyi hedefliyoruz. Değerli futbolcularım, yeni sezona hazır mıyız? Hazırız! Başaracak mıyız? Başaracağız! Avanos! Avanos! Avanos!
Kapadokya Avanosspor Teknik Direktörü Ergün Güleren sponsorluğa çok sevindiklerini belirtti ve beIN Sports reklamlı formaların rakiplerin üzerindeki etkisinden bahsetti.
Ben yıllardır bu işin içerisindeyim, otuz beş senedir. Tabii esnaftan, oradan, buradan işte formalarla biliyorsunuz bu işleri. O formalarla bu formalar arasında şöyle fark oldu. Çocuklar bir anda beIN Sport duyunca tabii başka bir motive oldu, başka bir hava oldu. Maçlara çıkınca e, rakiplerimize de aynı öyle. İnanın rakipler artık ısınmayı ya da antrenmanı ya da başka şeyi bırakıp geldi bizim amblemlerimize, işte beIN Sport amblemleriyle, formalarla ilgilenmeye başladı. E, takım üzerinde gerçekten çok olumlu bir hava oldu. Ama en büyük zor iş benim işim. Kadro kurarken başkan gelip de sporcu olarak on bire girmek istediği zaman hakikaten zorlanıyorum. Ama benim de bir prensibim var. Önce antrenman, sonra on bir.
Kulübün altyapı takımları sorumlusu Yusuf Küçük Tüfekçi, oyuncuların özgüveninin arttığını söyledi. Futbolcuların heyecanları ise gözlerinden okunuyordu.
Göğsünüzde bu beIN Sports reklamını taşımak deplasmanlara gittiğimiz zaman ya da evimizde oynadığımız maçlarda tribünün bir ilgisini çekmekte. Bu da e, tabii ki rakip takımın acaba bunlar kim sorusuna e, yönlendiriyor onları. Bu bizim için gerçekten çok büyük bir avantaj. Saha içinde sporcularımıza özgüven verdiğini düşünüyoruz.
Öncelikle bunu ilk duyduğumuzda çok heyecanlanmıştık. Ee, bunu başkanımız bize söylendiğinde inanamamıştık açık, açıkçası. Ee, bunu daha sonrasında bu forma sponsorluğu gerçekleştiğinde ise bir an önce maçlar başlasın da formayı terletelim istedik. Takım içerisinde de tatlı bir rekabetimiz var. Ee, maçlara başlayıp hemen o formayı giymek için tabii ki de. Ee, bu desteğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bundan gurur duyuyoruz. Formalara beğendim. Özellikle çizgili formamız bizi yansıtıyor. Mavi beyaz çok beğendik. Çok teşekkür ederiz.
Ben de herkes gibi şaşırdım. Hiç beklediğimiz bir proje değildi bu. Ee, çünkü bu bir amatör kulüp. Ee, beIN Sports'un beIN Squad çalışması altında amatör kulüplere destek vermesi bizi hem çok mutlu etti hem çok şaşırttı. Bu formayla, e, bu sponsorla sahaya çıkmak bize çok gurur veriyor, çok mutluluk verici bir şey. Ee, bizim için olumlu yönde çok fazla e, katkısı oldu.
Sabırla ne zaman gelecek, ne zaman gelecek formalarımıza kavuşmak için bekledik. Ve büyük gün geldiğinde ertesi gün hemen maçımıza çıktık. Büyük bir heyecanla, büyük bir coşkuyla. Ee, takım içinde motivemiz, heyecanımız bayağı yüksek. Ee, kalbimizde Avanos, göğsümüzde beIN Sport'la güzel bir şekilde ilerliyoruz. Şu anda playoff'ları da garantiledik. İnşallah yolun sonu güzel bir yerlere çıkar.
beIN Sports'a e, teşekkür ediyoruz. Amatör kulüpleri de düşündüğü için. Avanos'la birlikte birleştiği için daha çok gururluyuz. Her şey için teşekkür ederiz. Formalarımız çok güzel. E, gerçekten amatör içeris amatör kulüpler içerisinde e, en güzel formalar bizde diyebilirim. Ama Avanos'un e, tutkusu, gerçekten taraftarlarımızın maç içerisinde bizi destekleyişi. bin dokuz yüz elli beşten dediğiniz yana e, gerçekten yani Avanos için top oynamak gerçekten çok güzel. Avanos için top oynamaktan çok mutluyuz.
Kapadokya Avanosspor'un görüntülerini ekrana taşıdık ve aynı zamanda tabii Türkiye'nin coğrafi güzelliklerini de görmüş olduk. Ama e, özellikle Nevşehir deyince, Avanos deyince de aklımıza gelen bir isim Veysel Cihan. Eski futbolcu ki Gençler Birliği kariyeriyle, Beşiktaş kariyeriyle Türkiye'de e, yer etmiş bir isim. O da Avanoslu. Aklımıza geldi, anmış olalım Veysel Cihan'ı da buradan. İyi bir golcüydü kendisi de.
Avanos deyince benim hemen zaten görüntü dedim, buradan bir futbolcu var. Hemen Veysel Cihan'a kadar iyi bir santrafordu. Ee, orada hakikaten kulüp de eski bir kulüp Avanosspor. bin dokuz yüz elli beşte kurulmuş.
Evet.
Yani orada kardeşlerimiz hakikaten bir altyapısıyla, her şeyiyle. E, bir de Nevşehir hakikaten, yani Kapadokya, yani Uçhisar, Göreme, Avanos, hani oralara gidip gelmiş birisi olarak hakikaten çok hazır turizmle ilgili müthiş bir potansiyeldir.
Bastığınız her toprak tarih.
Ama futbolda da herhalde biz onlara bir ateşleme, bir destek yapmışız ki hem başkan hem altyapı sorumlusu, oyuncular çok mutlu inşallah.
Amatörde en güzel formalar bizim formalarımız diyor.
Öyle dediler. Evet, çok iddialı, bu çok hoş bir şey. Çok da motive olmuşlar. Güzel de görüntüler vardı. Hele kapanış harikaydı.
Değil mi? Tam turistik bir tur görmüş olduk.
Kesin. O peri bacaları <laughs> yani hakikaten, bir de bunu görselde söylüyoruz. Bir de oraya gidip gördüğün zaman çok etkileniyorsun.
Şimdi buradan yola çıkacağız. Yine bir yolculuğumuz var. Bu kez Peygamberler şehri olarak adlandırdığımız kentimiz Şanlıurfa'ya götüreceğiz. Yine bir tarihi kentimiz Şanlıurfa altmış üç Yıldızlar Akademi Spor Kulübü'nü tanıyoruz.
Amatör Ruh Profesyonel Destek sloganıyla Ağrı Doğu Bayazıt'tan Yunanistan sınırı Edirne Subaşı'na kadar Türkiye'yi dolaşan beIN Squad ekibinin şimdiki durağı Şanlıurfa altmış üç Yıldızlar Akademi Spor Kulübü. altmış üç Yıldızlar Akademi Spor Kulübü iki bin yirmi iki yılında kuruldu. Alt yaş kategorilerinde de mücadele eden kulübün A takımı Şanlıurfa'da ikinci Amatör Lig'de mücadele ediyor.
Başkan Mahmut Canbeyli, amatöre olan sevgisini anlattı ve bu işi neden yaptığını belirtti. Başkan Canbeyli ayrıca beIN Squad'a katılımımız Şanlıurfa'da çığır açmıştır şeklinde konuştu.
Bizim tek derdimiz Şanlıurfa gençliği ve geleceğini bir yere taşımak, kahve kültüründen arındırmak, telefon kültüründen arındırmak, onlara bir abi olmak, bir baba olmak, bir kardeş olmak. Biz filiz sporcu aldık. Biz transfer yapmıyoruz. Sokakta bulduğumuz gençleri, yetenekli gençleri bir çatı altında toplayıp Şanlıurfa futboluna verdi, vermeye çalıştık. Urfa'da bir çığır açıldı bizim için. Neden? Çünkü bir yıldır biz bir destek almıyoruz. beIN Sport'un bu gençlere verdiği destekten dolayı ben ailesine şükranlarımı arz ediyorum. Şu anda takım üzerinde etkisi sezon başından bu yana yüzde yüz demeyelim yüzde bin beş yüz bir etkisi oldu. Çünkü çocuklar bu formayı giydiği zaman kendilerine çok büyük özgüven geldi. Özgüvenden ziyade çocuklar beIN Sport'un aracılığıyla hayali, hayallerini kurdular. Biz de sporcu oluruz. Bize de malzeme desteği var ve Urfa'da e, altmış üç Yıldızları maçı olduğu zaman e, tüm kulüpler diye diyebilirim gelip o maçı, o formayı görmeye çalışıyorlar. Özgüvenleri üst seviyede. beIN Sport e, ailesi olarak amatör ruh, profesyonel destekte Şanlıurfa'da altmış üç Yıldızlar Spor Kulübü'ne çok büyük bir katkı sağlamıştır.
altmış üç Yıldızlar Akademi Spor Kulübü Teknik Direktörü Arda Canbeyli, beIN Squad'a kabul edildiklerinde hem futbolcuların hem de Şanlıurfa Amatör Kulüplerinin kendilerine inanamadıklarını söyledi ve takımın hedeflerini açıkladı.
Biz ilk başvuru yaptığımızda çıkacağını zannetmiyorduk. Gerçekten çıktı. Çok mutluyuz. Yani bizim gibi e, bizim gibi çok sayıda böyle amatör kulüpler var. Böyle desteklerin desteklerin artmasını böyle destekler artmasını gerçekten çok istiyoruz. Yani çok güzel bir şey amatör. Özellikle genç kulüplere çok iyi bir şey. Ben oyunculara ilk başta söylediğimde inanmamışlardı. Fakat beIN Sport'un kendi resmi kendi resmi sayfasında yayınlanınca hepsi inanmaya başladı.
Hepsi inandıktan sonra çevremizdeki kulüpler de bize sordu nasıl yaptınız. Onlar da ilk başta inanmamışlardı. Fakat e, bize formalar gelince ve süreçler devam edince onlar da inanmaya başladı.
U on altı, U on sekiz ve A takım kaptanları ve takımlarda forma giyen futbolcular beIN Sports göğüs reklamlı formaların motivasyonlarını arttırdığının altını çizdi.
Formanızı çok beğendik. Üstümüze epey bir hoş da göründü. Şu an e, amatör kulüplerinde hiç olmayan formalar şu an bizde. Renkleri de çok süper, sağ olsun.
Motivasyonunuzu nasıl etkiledi kaptan? Çalışmanızı, takım arkadaşlarınızın çalışmasını nasıl etkiledi?
E çünkü beş altı forma olunca arkadaşlarımızı birdenbire performans konusunda da arttırdı. Epey bir güzelleştirdi tabii.
Bu haber bize e, büyük bir motivasyon sağladı. Maçlara biraz daha istekli çıkıyorduk. Ee, işte yani arkadaşlarım da beIN Sport için savaşıyorlar yani sahada. beIN Sport için <coughs> mücadele ediyorlar. Bu kadar yani diyebileceğim. beIN Sport'u yani taşıdıkları için biraz daha mutlulardı. Grupta şaşırdılar da biraz aslında. Yani güzel oldu bence.
Maçlara çıkmadan önce hepimiz e, motive oluyorduk. Çünkü beIN Sports bize e, sponsor olmuş. Hepimiz için çok büyük bir motive kaynağıydı. Bir de maça çıktığımız zaman karşı takımda şöyle bir korku gibi mi diyeyim? Ne desem karşı takım bir gıptayla bakıyordu bize. Çünkü beIN Sports bize sponsor olmuş. Onun motivesi vardı bize. Biz o beIN Sports'un e, bize göğüs sporu olduğunu, göğüs sponsoru olduğunu bile bile çıkıyordu sahaya. O bizim için ayrı bir motiveydi ve e, hakkını vermeye çalışıyordu.
Maçlara çıkarken bizim için daha çok katkısı oluyor. Heves olarak, tutku olarak daha iyi oynamaya çalışıyoruz. Ee, beIN Sport bizim için katkılar yaptı. Biz de hak etmeye çalışıyoruz. Değerini vermeye çalışıyoruz burada. Çabalıyoruz.
Formaları beğendim mi peki?
Renkleri çok güzel. Kimse de yok. Eşsiz. Biz de bunun değerini katkılamaya çalışıyoruz. Çabalıyoruz.
Bir ilk başta inanma, yani inanamadım yani. Sonra bir baktım yani harbiden de formalar geldi falan. Yani çok gururlandım o formayı giyeceğiz diye yani o armayı taşıyacağız. Yani o kadar Şanlıurfa'daki takımın içinden tek biz olmamız çok gururlandırdı. Yani çok teşekkür ederiz. Ellerine sağlık bu şeyler için. Yani teşekkür ederiz. Takım olduğu için yani biz kendi aramızda eee, nasıl söyleyeyim yani böyle daha gururlandırıcı dedik, o sahaya çıktığımızda beIN Sports armasıyla çıkacağız. Yani onca kişi bizi izleyecek. beIN Sports sayfalarında görecekler. Yani bir gururlanma geldi yani öyle söyleyeyim.
Formalarımızın rengiyle çok güzel. Ee, ondan sonra beIN Sport'un bize e, ne nasıl söyleyeyim? Bize şey olduklarından dolayı çok mutluyuz. Yani takımımız da çok güzel. Başta Mahmut Canbeyli başkanımız olmakla birlikte hocam e, Arda Canbeyli ile önceden bu takımda değildim. Başka takımdan buraya geldim. İkisinin yardımıyla buraya geldim. Abilerimle burada antrenman yapıyoruz. Arada bir maça çıkıyorum. Güzel şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Maşallah yani şansı bahtı açık olsun son kardeşimiz. Bütün o Şanlıurfa'nın sempatikliğini üzerinde taşıyor.
Urfa'ya gitmişsindir değil mi?
Gittim.
Çok güzel şehir yani, ayrı bir ambiyans havası vardır.
Çok. Ben lezzetleri çok sevdiğim için özellikle Güneydoğu Anadolu mutfağını.
Ya lezzet bir de tarihi dokusu açısından yani gerçekten hani peygamberler şehri derler yüzde yüz ama bir taraftan da hakikaten coğrafyasıyla, e, gastronomisiyle her ne kadar Antep çok ön planda olsa da Urfa'nın da kendine has bir tarzı vardır.
Tarihi olarak da çok güzel tabii. E, o yüzden öyle açtım.
E, çok sıcak bir şehirdi. Çok e, ben de gittim. E, tabii futbol bizi her yere götürüyor. E, ama kardeşlerimiz de hakikaten formalar da çok yakışmış söylediğin gibi çok çok e, altmış üç yıldızlar değil mi toplu takım?
Çok güzel. Vallahi bir şey diyeceğim, A takımın renginden daha iyi yani.
Biraz evvel söylerken söyledin sen, farkındayım, farkındayım.
Profesyonel takımın renginden, formasından daha güzel. <laughs> Öyle söyleyeyim. Şimdi Battal Gazi'nin diyarına yolculuğumuz. Malatya İşitme Engelliler Spor Kulübü'nü tanıyoruz.
beIN Sports'un global projesi beIN Squad tüm hızıyla devam ediyor. beIN Sports sadece amatör erkek ya da kadın takımlarına değil, işitme engelli futbol takımlarına da forma ve göğüs sponsoru oldu. beIN Squad'ın en kıymetli takımlarından Malatya İşitme Engelliler Spor Kulübü'nün antrenmanını ziyaret ettik ve heyecanlarına ortak olduk.
Malatya İşitme Engelliler Spor Kulübü bin dokuz yüz seksen beş yılında kuruldu. Kulüp, İşitme Engelliler birinci Ligi'nde mücadele ediyor. Başkan Ahmet Işık, beIN Squad'ın sağır toplumu adına çok güzel bir adım ve gelişme olduğunu belirtti. Uzun süredir futbol oynuyordum. Ancak bir zaman sonra içimden bir his artık başkan olmam gerektiğini söyledi. İşin artık futbol oynama kısmında değil de yönetme kısmı olan başkanlığa geçmeye karar verdim. beIN Sports ailesine sponsorluk destekleri için çok teşekkür ediyoruz. Sağır toplumu adına çok güzel ve sevindirici bir gelişme oldu. Projelerimiz vardı. Forma veya sponsorluk desteği için birçok yere başvuru ve girişimlerde bulunduk. İyi ya da kötü bir cevap dahi alamıyorduk. Başkan yardımcısı Şaban Karbaş'la iletişime geçtiğinizi ve süreçte destekçi olduğunuzu öğrendim. Bana beIN Squad'a kulüp olarak katılmaya ve göğüs logolu formalara hak kazandığımızı söyledi. Öğrenince çok sevindim. Kulüp başkanı olarak sizlere çok teşekkür ediyorum. otuz beş yıldır kulüpte her görevde bulunan ve son olarak başkanlığı devredip ve ikinci başkanlık görevini yürüten Şaban Karbaş, beIN Squad'a katılım sürecini aktardı. Karbaş, hayatı boyunca böyle bir sponsorluğa ilk defa şahit olduğunu belirtti. Ben Malatya İşitme Engelliler Spor Kulübü'nün hem eski başkanıyım hem de günümüzde ikinci ve başkan yardımcılığı görevini üstlenmekteyim. otuz beş seneden bu yana hep kulüp yöneticiliği ve başkanlık için çalıştım. otuz beş yılın ardından artık emekliliğe ve görevi Ahmet Bey'e devretmeye karar verdim. İşitme engelli olduğumuzdan oğlum Hakan Karbaş, beIN Squad başvuru formunun doldurulmasından tutun, bugün logolu formaların elimize geçmesine dek iletişime dair her konuda destek verdi. Telefonla görüştüler ve kabul görüldüğümüzü öğrendik. Sponsor desteğiniz, formalar, yardımlar için sizlerden Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Ellerinize, emeklerinize sağlık. Malatya İşitme Engelliler Spor Kulübü Teknik Direktörü Mehmet Çolak, yeni malzemelerin sporcuların motivasyonlarını arttırdığını söyledi. Mehmet Hoca ayrıca Malatya'da ve Türkiye'de engelli insanlara sahip çıkmalıyız ifadelerini kullandı.
Sizlere çok teşekkür ederim. Çünkü Malatya'da gerçekten bu insanlara sahip çıkmamız lazım. Gerek malzeme konusunda, gerek kulüp bazında. Yani bu sporcularımıza sahip çıkmamız lazım. Malzeme şart. Sizlere de teşekkür ederim Malatya'ya geldiğiniz için. Gereken yaptığınız için sporcular arasında da tabii güzellik oldu. Biraz malzeme gelince sporcu kendine bir hava veriyor. Sahaya çıktığı zaman üç puanla çıkıyor.
Yeni formalarıyla maçlara çıkacak işitme engelli futbolcularsa duygu ve düşüncelerini kameralarımıza anlattı. Bundan önceki formalarımız gerçekten kalitesizdi ve şimdi kulübümüze sizler tarafından kazandırılan bu formalar gerçekten aşırı kaliteli. Zaten önde yer alan beIN Sports logosu tek başına bu kaliteyi taşıyor. Yeni başkanla birlikte aslında kulübümüze yeni bir nefes gelmiş durumda. Yeni transferler yapıldı. Bir an önce formalarımızı maçlarda giymeyi bekliyoruz.
beIN Squad'a hak kazandığımızı duyduğumuzda şok olmuştum. Şaşkınlıkla birlikte çok da mutlu olduk. Sağır camiasında bu denli bir desteği hiç görmemiştik. İlk kez görüyoruz. Yıl iki bin yirmi beş oldu ve destek bu senede görülebildi. Allah sizlerden razı olsun. beIN Sports'a destekleri, formalar ve göğüs sponsorluğu için çok teşekkür ederiz. Burada oyuncu grubumuzda da gördüğünüz üzere her şey çok iyi. Takım arkadaşlarım çok memnun ve moralli çalışıyor. Böyle bir reklam, forma ve logo desteği için herkese teşekkür ediyorum. Tüm Malatya İşitme Engelliler Spor Kulübü paydaşları olarak formaları ve bu denli bir desteği ilk kez gördüğümüz için destekler karşısında şaşıp kaldık. Ne kadar teşekkür etsek az. Böyle kaliteli bir forma ve göğüs sponsoru. Bu bizim için gerçekten ilk.
Malatya'daydık. Malatya'da takımımızı tanıdık. Onların heyecanına ortak olduk. İşitme Engelliler birinci Liginde boy gösteren bir takım. Başarıları daim olsun. Uğur getirsin formalarımız. Tunç abi, tablo bu.
Malatya futbolu biliyorsun pek hoş bir durumda değil. Ee, gerçekten etkilendi. Hiç olmazsa bu kardeşlerimiz orada e, kendi branşlarında güzel işler çıkartmaya çalışıyorlar. Bizim formalarımız da pek yakışmış, onu gördük net olarak, hakikaten güzel e, böyle bir motivasyon olmuş onlara.
Aslında amatör ruh, profesyonel destek deyince tam olarak bundan bahsediyoruz. Neden? Hemen söyleyeyim.
Yani hiç, hiç ilgi gösterilmediğini söylediler mesela.
Ve aynı zamanda gelen malzemelerin bizim için çok değerli olduğunu ifade ettiler. Çünkü sporda malzeme önemli, olmazsa olmaz.
Yani müthiş. Yani o senin motivasyonunu, performansını hepsini çok etkiler. Biz de yani yaptığımız sporcu şeyimiz, standartımız olduğu için çok önemlidir bence.
Abi ağzına sağlık.
Senin de teşekkürler. Tekrar arkadaşlarımızın emeklerine sağlık diyelim.
Tüm ekibimizin de emeklerine sağlık. Önümüzdeki haftalarda yeniden beIN Squad'da görüşmek dileğiyle.